İpek konuşsan artık. Eylül'le Ali arasında ne sorun var?
Sana ne? Ne yapacaksın? Onca ettiğin laftan sonra bunu sormaya mı geldin yanıma?
Allah'ım.
İpek, biraz konuşalım seninle.
Bulmuşsun işte ablamı. Ne konuşacağız da?
Dün ablanla tam olarak ne geçti aranızda? Ne konuştunuz? Artık ne söylediysen ona, anneannesinin yanına gitmiş.
Anneannesine mi gitmiş?
Evet. İpek, bak ablan dağılmış durumda. Benim de tek amacım karıma yardım etmek. Onu toparlamak istiyorum. Ama sorunun ne olduğunu bilmezsem yardımcı olamam. Lütfen bana yardımcı ol. Ne konuştunuz, ne geçti aranızda? Anlat lütfen.
Gittim mektubu verdin değil mi?
Ne mektubu?
Eylül'ün annesinin intihar mektubu abi.
İntihar mektubu mu? Öyle bir mektubun sende ne işi vardı İpek? Ablan mı istedi vermeni?
Ali, ben ne olup bittiğini anlatayım sana abi.
Konuşsana İpek, ne yazıyordu o mektubun içinde ablanı o hale getirecek?
Anlatacağım diyor işte. Dinle.
Anlat Oğuz.
İşin özü Eylül'ün de alması gayet normal abi.
Neden böyle bir şey yaptın? Hı? İpek neden böyle bir şey yaptın? Bak, sana tek bir şey söyleyeceğim. Sen ablanın gırtlağına bıçak dayasan o sana böyle bir kötülüğü asla yapmazdı. Bunu sakın unutma. Tamam mı?
Bakma şimdi adamın arkasından, adam haklı. Hak ettin. Yapma dedim sana kaç kere, yapma.
Yeter! Yeter! Ben ablama kötülük yapmadım. Gerçeği öğrensin istedim sadece. Niyetim buydu. Hepiniz ahlak bekçisi kesildiniz başıma ya. Ne oluyor? Ben buyum, tamam mı? Böyleyim ben. İşine geliyorsa. Gelmiyorsa durma yanımda. Eylül şöyle, Eylül böyle. İpek'in nasıl olduğunu merak ediyor musun? Düşünüyor musun iyi miyim diye? Ne haliniz varsa görün.